Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün yeğenimizin doğum günü var. Onun için konsept hazırlayacağız ve onun doğum gününü kutlayacağız.
Evet.
Güzel bir video olur umarım ki. Şu anda köydeyiz. Amcamların evindeyiz. Burada bir konsept yapacağız. Onu da hemen Melisa size göstersin. Ben de çalışmaya devam edeyim çünkü yetiştirmemiz gerekiyor.
Evet, hemen şöyle göstereyim size. Buraya komple balonlar gelecek. Mustafa şimdi ipleri ayarlıyor. Yukarıdan böyle dizeceğiz işte. Çalışalım bakalım.
Evet. Zaten balonlarımız hazır. Balonları e, ipe dizdik. Burada bir safari konsepti yapacağız hayvanlarla.
Evet.
Bunları da çekebilirsin. Bak köpeğimiz. Amcamın köpeği.
Ha, Onu koyacağız oraya.
Böyle safari balonlarımız var hayvanlarla. Onlarla yapacağız. Oluyor mu?
Oluyor. Oluru var.
Balonları bağladık. Şimdi hayvan balonlarını da bağlayacağız.
Bitti mi?
Daha bitmedi.
Bitti bence.
Bence daha bitmedi.
Hayvanlar da var. Şuralara gelecek hayvanlar da. Bence güzel olacak.
İple bağlasak mı? Duruyor da işte böyle duruyor.
Nasıl?
Uçabilir işte. Aynen.
Güzel duruyor bence. Bence güzel oluyor Mustafa. Cesura.
Bakayım güzel oluyor mu?
Böyle bir de şuralara doğru.
Hadi. Güzel oluyor mu bak.
Hadi çek bakalım.
Bence çok güzel oluyor.
Ablaya, ablaya öpücük yap, öpücük yap, öpücük yap.
Cesur!
Anneye öpücük yap hadi.
Yerim seni. Yerim o suratı. He? Telefon. Şöyle çok güzel oldu.
Hayvan balonlarını da yapıştırdık.
Bitti. Şuraya bir yazısı gelecek bir tek. Bence burası mantıklı gibi.
Evet. Bence çok güzel oldu.
Bence de. Yapıyoruz bu işi.
Yapıyor muyuz?
Yapıyoruz.
Biri de gösterelim.
Evet bir de kocaman. Şöyle. Buraya gelir herhalde. Derya ablaya da soralım da.
Aha, aynen. Ya fotoğrafta gözükecek şekilde yapacağız işte.
Bence de. Böyle iyi gibi.
Hadi bakalım.
Doğum günü çocuğu. Ne yapıyor buralarda? Uyudu mu? Uyumuş. Yerim seni bu dövüz ne? Bu dövüz ne? Bu dövüz. Uyumuş. Balonlar yavaş yavaş patladığı için şöyle örtüyle örtmek zorunda kaldık.
Tamam. Bundan sonra patlamayacak.
İnşallah daha patlamayacak. <laughs> Böyle örttük üstlerine hep. Şişir.
Nazar değdi.
Her zaman olduğu gibi.
Zaten abi siz bizi niye çağırdınız ki? Biz felaketle gidiyoruz gittiğimiz yere.
Şeye gittik.
Ah al işte yine patladı.
Tamam önemli değil. Patlayan ekleriz önemli değil.
Bence de güneşten patlıyor.
O patlamışsa güneştendir.
Telle alakalı değil.
Bu oldu ama bak yaptık bunu.
Bunu nerede buldun mu deliği?
Ha.
Vallahi nerede lan?
Neredeymiş?
Altta bir yerde dediydin sen.
Şurada.
Hala.
Ha orayı yaptın. İyi yapmışsın tamam.
İki tane şey.
Ulan çiçek gibi.
Bunu bence eve bırakalım artık.
Tamam şimdi onu yapıştıralım mı? Yapıştırmayalım değil mi?
Bence eve bırakalım. Bunu şimdi bu da patlarsa ne yapacaksın? Yapıştırınca.
Aynen en son yapıştırırız.
Hmm.
Hmm, pastamız da hazır. Çok güzel olmuş. Şeker hamurundan kendisi yapmış Derya abla. Bayağı da becerikli yani. <laughs> Çok iyi olmuş. Beğendim. Şeker hamurunun tadına baktın mı?
Ben bakmadım.
Bak çok güzel. Ya biraz şekerli yani.
Mm-mm.
Değişik değil mi?
Şey gibi dondurma gibi.
<laughs>
Dondurma tadı var valla.
Marshmallow demişsin.
Evet.
Hmm.
Evet evet bayağı şekerli. Değişik bir tadı var. Şimdi şu kenarları şöyle çit gibi bir şeyler yapacağız. Görsellik olarak inşallah olur. Şöyle yapıştıracağız mı üstüne?
Evet. Olur.
Gibi mi yoksa tam tersi şöyle mi? Şöyle mesela.
Şu mesela. Şöyle bak. Hem daha kolay yaparız.
Hah tamam. Üstüne doğru.
Biraz in uzun yapabilir.
Daha ince.
Şöyle şöyle şöyle.
Tamam.
Ufak ufak uğraşma yani.
Evet.
Bütün yap.
Tamam okey. Pastanın son hali. Çok güzel bir şekilde süslediğimizi düşünüyorum. Bence çok güzel oldu. Bayağı güzel yaptık. Perfect. Cesur babasıyla aynı gün doğduğu için ona da bir tane pasta yapmış Derya abla. Şimdi üstünü süslüyoruz. Ve yazıyı ne yazdık? <laughs> Kahraman babalar oğluyla aynı gün doğar. Bence çok güzel oluyor bu da. Bakayım mı? Oo, aynen. Güzel yazılıyor. Bayağı iyi yazdın ha. Çok iyi duruyor. <laughs> Balonlar patlamasın diye en son bu şekilde yaptık.
Burada patladı mı?
Ama yine patlıyor. Umarım doğum günü bitmeden <laughs> balonlarla fotoğraf çekinebiliriz. Ne yapıyorsun Levi?
Balonlarla uğraşıyoruz. Patlayıp duruyor bak. Gölge yaptık yine patlıyor.
Evet.
Cesur'un da arkadaşı geldi.
Merhaba Cesur, nasılsın? Ben sana arkadaş getirdim. Hadi oynayalım. <laughs> Kimler gelmiş? Miray. Hiç bana bakıyor mu bak? Gittin amcaya. Miray <gasps> patladı. Bir şey patladı. Bir şey patladı ya. Bana bak bana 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 bana. Seni öperim. Öperim seni. Hı hı?
ne o? Zürafa. Ama o alınmıyor alınmıyor.
Hı?
Bantlamışlar alınmıyor.
Yap bakayım bir tane. Öpücük. Amcanla mı oynuyorsun? Hadi oyna.
Kale nere ki?
Bura, sadece ben.
Ya bu.
Bak Miray bak kim var yavrum burada bak kim var yavrum. Öp öp kardeş öp yavrum. Aa, bak abi bak. Öp hadi öp yavrum. Baba baba kesin baba.
Pastamız geliyor.
Artık bitti.
Bence onları hiç şey yapmayalım.
Zaten yansa da gözükmez o ya.
Maytap alsan dur, mum dursun. Maytap alsan
Doğdun cesur, iyi ki doğdun cesur, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Ne, ne diyor bunlar ne yapıyor?
Hadi gel.
Gel Defne sen gel.
Gideceğiz mi?
Hadi mum üfleyeyim. Mum üfleyeyim. Yapacağız. Bir, iki, üç.
Kameraya bakın.
Siz Cesur'a bakın.
Cesur.
Önemli.
Biz de çekilelim.
Yok konsept böyle.
Dur konuşmayın konuşmayın biraz.
Tamam olsun tamam hadi.
Hadi sen de üfle.
Tutayım şöyle dur.
Cesur elle. Elle oğlum. Elle vıcıklı oğlum. Babanın suratına doğru. Benimki daha güzeldi. Ha, Babana suratına. Babana suratına.
Onu, onu sen önce tornacı o senin karavanı nereye bağlayacağı yeri görmesi lazım önce.
Şeyde benim onu. Ben uyuttum ha.
Ha, sonunda uyudu.
Kim uyuttu?
Ben uyuttum. Bu benim uyku.
Kimse uyutmadı amcam uyuttu be helal olsun.
Hadi bakalım.
Yeni beşiklere falan sor. El arabası 150 lira.
Tarafı yedi buçuk ton.
150 lira arabada kaldı diyor. 450-500 lira verdim bir el arabası alınıyor.
Aynen. Beşik almaya gerek yok. Gördüğünüz gibi.
Bir, bir, bir buçuk verip de bir beşik alacağına bir el arabasıyla oluyor bir iş. Bak istediğin zaman sallıyorsun böyle.
Çok yani
Arkadaşlar doğum günü bitti. Gayet güzel bir doğum günü geçirdik birlikte.
Evet.
Çok eğlenceliydi. Cesur birazcık e, son zamanlara doğru artık ağlamaya başladı uykusu olduğundan dolayı.
Ve sıkıldı yani herkes fotoğraf çekildi falan.
Evet evet ama yine iyi dayandı. Bayağı gülümsedi fotoğraflarda falan.
Bence fotoğraflarda Çok gülümsedi. Melisa onu hep arkadan güldürdü.
<laughs>
Fotoğraf çekilirken o yüzden çok güzel fotoğraflar çıktı. Ee, bahçede de çok güzel şeyler var bu arada.
Evet. Ben ilk defa dolaşıyorum bu arada.
Amcamların bahçesi.
Sadece e, oturduğumuz yeri biliyordum.
Aynen, üst bahçeyi.
Hiç yukarıdaki bahçeyi bilmiyordum yani. Bayağı bir şeyler ekiliyor, biçiliyor bir şeyler. Fasulyelere bak.
Evet.
Bayağı da varmış yani. Hiç bilmiyordum. Baksana.
Ya üst bahçeyi hiç Melisa'yı getirmemiştim. Ben hep altta oturmuştum.
Aynen. Hiç böyle bu kadar büyük bir bahçe olduğunu bilmiyordum yani.
Aynen. Yani şöyle yukarıda sera var.
Biberler falan da-
Böyle.
Biberler de bayağı var. Kabaklar. Biberlere bak. Görünce şok geçirdim. Kocaman.
Büyük bir.
Şöyle oturduğumuz yer aşağısı arabaların olduğu yer.
Evet.
Buraya kadar böyle büyük bir bahçesi var. Aşağıda da tavuklar var. O şimdi oraya da ineceğiz.
Evet. Hadi inelim.
Hadi bakalım.
Geliyor. Çok heyecanlı.
Bu kümesi amcam yeni yapmış. Ben de hiç girmedim bu arada. Altın yok tel var galiba bildiğim kadarıyla.
Çıkmaz değil mi tavuklar bu arada?
Az yukarı kaldırman lazım. Ben açayım mı?
Heh.
Hı.
Aman ya. Oha! Bu kadar tavuk beklemiyordum yalnız.
Boy. Önden de şöyle hava alacakları yer var. Kapıyı arkadan yapmış.
Var ya tam bir gizli cennet bence burası. Yeni almışlar galiba. Aynı bizimkiler gibi işte.
Şöyle önden doğru da çekelim.
Yeni almışlar. Girmişler. Hmm, bayağı büyük bu yani.
Şöyle on önden doğru da çekelim. Şimdi burası kümesin solluğu tavukların. Tavukların yattığı yer yani.
Folluk. Hı.
Burada yatıyorlar bak buradan girip böyle.
Aa.
Buradan yumurta almak için daha kolay şekilde. Kümesin içine girmeden yumurtayı buradan alabiliyor.
Nasıl yani? Biz mi alabiliyoruz yumurtayı?
Evet yumurta şimdi burada yatıyor ya buraya yumurtluyor tavuklar.
İyi de tavuklar buraya nasıl yumurtluyor?
Buradan giriyorlar işte alt taraftan.
Ha, yerini biliyorlar yani.
Kümes yani yerini biliyorlar burayı yumurtluyorlar.
Ay, çok akıllı o zaman bu tavuklar.
Buradan da alıyorsun.
<laughs> Bayağı akıllıymış.
E, tabii tavuk yattığı yere yumurtluyor genelde. Yani genelde tabii yumurtlamayanlar da var.
Evet. Ama başka yerlerde de yumurtlayabilir bu arada.
Evet yumurtlayabilir ama hani orası bilenler oraya yumurtluyor.
Hmm. Burası da ön tarafıymış.
Hı hı.
Şöyle. Evet arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.